Psikolojim bir taraftan aa bu nedir diyorsunuz. Çağlayan Talimat Büro'dan emniyet var için içerisinde bilmem ne var. Demek ki bir şey var, bir şikayet var. Ve bir taraftan aklınız orada, diğer taraftan aklım yayında ve ne anlatacağımda. Ve işte böyle bir ikilem arasındasınız. Türkiye'deki gazetecilik, Türkiye'de gazetecilik bu şekilde yapılıyor. Yani çok hatırlarım, bundan kaç sene önceydi? Yayına çıkmadan önce Fox'ta altı yedi sene, bu iki bin on altı darbe girişiminin sonrasındaydı. altı yedi sene olmuştur herhalde. Ve yayına çıkmadan hemen önce bir bilgi geldi bir avukattan. Gözaltına alacaklar Fatih Portakal'ı evinde diye, bu gece yarısı diye. Düşünsenize, siz hazırlık yapıyorsunuz habere. Hazırlık yaparken böyle bir mesaj geliyor. Ardından siz habere çıkıyorsunuz. Haber sunarken ama kafanızda o var. Haber bitiyor, eve gidiyorsunuz. Bir çanta hazırlıyorsunuz. Onu kapının kenarına koyuyorsunuz ve beklemeye başlıyorsunuz. Değil mi? Kapı çalacak da acaba kim gelecek? Ya kimse gelmedi. İşte böyle bir ruh halinde. Türkiye'de böyle bir ruh halinde gazetecilik yapılıyor.